Bu nedir yani şu?
Bunlar kum. Bu direkt kum.
Nasıl ya? Diptekini üstü atmış. Dipteki üstte çıkmış.
Ama ne kum? Ciltteki kum. Yani bu ne oluyor? Yani size teknik anlatayım kısaca.
İnşaatlara götürüp satmak lazım.
Şimdi bu normalde bu suyla beraber eriyor. Tamam mı? Hiçbir sıkıntısı yok. Deprem sallamaya başlayınca su bundan ayrılıyor. Bunlar bardağın içine çöküyor. Siz şekerleri burada vuruyorsunuz. Şekerlerin havası boşalıp çıkıyor ya. Bu da suyla beraber. Dolayısıyla bu indiği için su yukarı doğru iniyor. Kum da onunla beraber, suyla beraber
Vallahi sağ ol. Yok valla teknedeydim ya. O yüzden ayıkmamışım. Yok valla balığa gidemedim.
Bugün e, Yolüstü'nde e, meydana gelen e, bir yarıkla ilgili, e, bir çatlakla ilgili vatandaşlarımızın endişesini giderme adına yerinde incelemelerde bulunmak için e, olay yerine gittik. E, olay yerinde inceleme yapmak için üniversiteden e, hocamız, Jeoloji Mühendisliği bölümünden hocamız Mustafa Kanık, e, Elazığ Belediyesi'nden meslektaşımız Jeoloji Mühendisi Özkan Sarısu ve e, oda temsilcisi olarak ben Burhan Daş, e, yaptığımız incelemeler sonucunda e, oluşan yarığın bir sıvılaşma sonucu meydana geldiği, e, deprem sonucu oluşan bu sıvılaşmada yerin altında alt seviyesinde bulunan kumun e, ve yeraltı su seviyesinde bulunduğu için kumun titreşim halinde yer yüzeyine çıkması şeklinde oluşan bir e, olaydır. E, burada vatandaşlarımızın e, tedirgin olmasına gerek yok, endişe edecek bir durum yok. Bir fay kırığı ya da yarığı değil. E, bununla ilgili olay yerinden incelememizi yapıp numunelerimizi aldık. E, aldığımız bu numuneleri de bilimsel olarak e, yine inceleyeceğiz. E, herhangi bir anomaliye rastlanırsa yine bu siz kamuoyuna bildiririz. E, dört nokta altı şiddetinde meydana gelen bir depremde oluşması e, bizi de şaşırttı. Ama güncel alüvyonlarda olması, Fırat Nehri'ne çok yakın olmasından dolayı e, oradaki e, kumun e, çok seyrek olması ve e, su seviyesinin yüksek olmasından dolayı e, dört nokta altı şiddetinde sıvılaşma meydana getirmiş. Normalde daha yüksek beş buçuk ve altı oranında meydana gelen bir e, olaydır sıvılaşma. E, o yüzden bizim için de e, güzel bir örnek olmuş oldu. Aynı zamanda deprem bölgesinde çalışan meslektaşlarımız, bilim insanları için de güzel bir örnek teşkil edeceğini düşünüyorum.